Gazların basıncı. Gazlar da ağırlıklarından ve taneciklerinin hareketli olmasından dolayı bir basınç uygularlar. Gazların uyguladığı bu basınç gaz basıncı olarak adlandırılır. Dünyamızı saran atmosfer ismini verdiğimiz hava tabakası da içeriğinde gazları barındırdığı için bir basınç uygular. Atmosfer tabakasında bulunan gazların uyguladığı bu basınç açık hava basıncı veya atmosfer basıncı olarak adlandırılır. Deniz seviyesindeki açık hava basıncı 1 olarak kabul edilir. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça azalır. Evet, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Şimdi sorumuza bakalım. K, L, M noktalarındaki açık hava basınçlarını karşılaştırınız. Biz K noktasındaki açık hava basıncına PK, L'deki açık hava basıncına PL ve M noktasındaki açık hava basıncına PM diyelim. Şimdi deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça basınç azalıyordu. Burada deniz seviyesinde en alt noktadaki basınç PM büyüktür PL'den, o da büyüktür PK'dan olacak. Deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça hava yoğunluğu azalacağı için açık hava basıncı azalır. Hava yoğunluğu deniz seviyesinden yukarılarda azken deniz seviyesinde hava yoğunluğu fazla. Hava daha yoğun olduğu için buradaki, yani deniz seviyesindeki basınç en fazla olacak. İtalyan bilim adamı Torricelli açık hava basıncını ölçmek için bir deney yapmış. Torricelli 1 metre uzunluğundaki cam borunun tamamını cıva ile doldurmuş ve cıva dolu bir başka kaba ters çevirdiğinde cam borudaki cıvanın bir kısmının kaba geri aktığını görmüş. Ve son olarak Torricelli cam borudaki cıva yüksekliğini 76 santimetre olarak ölçmüş. Evet, burada cam borudaki cıvanın tamamının akmamasına ne neden olmuş olabilir? Bu sorunun cevabını aramalıyız. Açık hava basıncı ile ilişkisini kurarsak burada cıva dolu kaba bir basınç etki edecek. Buradaki basınç hava basıncı veya atmosfer basıncı. Atmosfer basıncı diyebiliriz. Burada atmosfer basıncı cam borudaki cıvanın akmasını engellediği için, 76 santimetrelik bir cıvanın akmasını engellediği için bir atmosfer basıncı eşittir 76 santimetre civanın yaptığı basınca diyebiliriz. Bir atmosfer basıncı 76 santimetre civanın yaptığı basınca eşittir. Peki cam borudaki civa yüksekliği nelere bağlıdır? Cam borudaki civa yüksekliği cam borunun şekline bağlı değildir. Torricelli farklı kalınlıkta ve şekillerde cam borular denemiş, ancak yaptığı bütün deneylerin sonucunda cam borudaki civa yüksekliğini 76 cm olarak ölçmüştür. Dolayısıyla cam borunun şekline bağlı değildir. Deney deniz seviyesinden yüksek bir noktada gerçekleştirilseydi cam borudaki civa yüksekliği ne olurdu? Evet, deney seviyesinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azalacağı için cam borudaki civa yüksekliği de yukarılara çıkıldıkça 76'dan daha küçük değerler olacaktır. 76, 75, 74 diyebiliriz. Yani deniz seviyesinden uzaklaştıkça açık hava basıncı azalacağı için cam borudaki civa seviyesi de azalacaktır. Cam borudaki sıvının yoğunluğu cam borudaki civa yüksekliğini etkiler. Nasıl etkiler dersek, civa yoğunluğunu düşünürsek civanın 13,6 idi gram bölü santimetre küp. Suyun yoğunluğunu düşünürsek 1 gram bölü santimetre küptü. Torricelli yaptığı deneyinde civa yerine su kullanmış ve su kullandığında yaklaşık 10,5 metrelik bir boruya ihtiyacı olduğunu görmüş. Ancak civa kullandığında 1 metrelik boruyla deneyini gözlemleyebiliyordu. Dolayısıyla cam borudaki civa yüksekliği cam boruda kullanılan sıvının yoğunluğuna da bağlıdır. Notlarımıza bakacak olursak açık hava basıncı barometre ile ölçülür demişiz. Burada Torricelli'nin yapmış olduğu cihaz, bu deneyden elde ettiği, deneyin sonucunda gözlemlediği olay aslında basit bir barometreyi gösteriyor. Torricelli'nin yaptığı bu aletin ismi barometre, açık hava basıncını ölçmeye yarayan alettir barometre. Kapalı kaplardaki gaz basıncı ise manometre ismini verdiğimiz bir alet ile ölçülür. Bunların ikisini karıştırmayalım. Açık hava basıncı barometre ile, kapalı kaplardaki gaz basıncı ise manometre ile ölçülür. Gazların basıncı iletmesine baktığımızda gazlar da sıvılar gibi kendilerine uygulanan basıncı her yöne aynı büyüklükte ve dik olarak iletirler. Burada da gazların basıncı iletmesi aynı sıvılarda olduğu gibi.